Selam dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir konudan bahsedeceğiz. Şimdi gördüğünüz gibi benim bir F birimim var, yüz elli üç gigabayt. Bunun içerisinde oyun yüklemiştim. İlk aldığımda bilgisayarı beş yüz gigabayt M iki S S D vardı. Bunu ikiye böldüm. Bir miktarını oyun, bir miktarını işletim sistemi kullansın dedim. Ama buradaki işletim sistemi artık bunu birleştirmek istiyorum. Bunun nasıl yapılacağını göstereceğim size. Bilgisayarımdan yönet kısmına basıyoruz. Buradan disk yönetimine geliyoruz. Şunu da hemen gizleyelim. Disk yönetimine geliyoruz. Burada benim birimim görünüyor. Gördüğünüz gibi üç tane birim var, depolama birimim. Buradan boş olan F birimi siliyorum abi. Evet diyorum. İçindekileri zaten buradaki E diskime atmıştım. Şimdi buradaki diskimi buna birleştirmek istiyorum. üç yüz on bir gigabaytlık diskimi birleştirmek istiyorum. Normal şartlarda burada birimi genişlet diye bir butonumuz var. Bu aktif olması gerekiyor ama şu anda aktif değil, görmüş olduğunuz gibi. Bu ekranımı alta alıyorum. Hemen aşağıda link bölümünde paylaşacağım programı indiriyoruz birlikte. Buradan indirmeye basıyorum ve indiriyorum. Aynı şekilde kurulumu göstereceğim. Tıkladık abi. Evet diyoruz. İngilizce olsun. Evet diyelim. Buradan MiniTool seçeneğinin tikini kaldırıyoruz bu alttaki. Buna ihtiyacımız yok. İleri diyoruz. Bu buraya yüklesin dedikten sonra işlemi tamamlıyoruz. Evet diyelim, tekrar indirmeyi gösterelim. Bilgisayarımıza indirdikten sonra otomatik başlamasın. Finish diyorum. Bu sayfayı kapatıyorum artık. Bu sayfayla işimiz kalmadı. MiniTool Partition Wizard diye bir programımız yüklenmiş oldu. Buradan hemen yönetici olarak çalıştıra bastım. Evet dedim. Şimdi aynı şekilde disk yönetimi gibi disklerimizin hepsini görebiliyoruz. Aynı, hiçbir farklılık yok. Sadece ek bir program, neden Windows bunu yapamıyor onu da bilemiyorum. Normal şartlarda yaptığımı hatırlıyorum. Şimdi C diskime tıkladım. Buradan sağa tıkladım. Extend seçeneğine bastım. Buradan boş alanımı seçtim. Zaten otomatik olarak kendisi gördü. Alt kısımda ne kadar bir alanı kullanmak istiyorsunuz diye soruyor. Buradan istediğimiz gibi ayarlayabiliyoruz. seksen seksen, yüz on ise yüz on, artık ne kadar birleştirmek istiyorsanız. OK seçeneğine basıyorum. Toplam bize dört yüz altmış beş nokta iki gigabayt olacağını gösteriyor diskimiz. Bizim için uygunsa sol tarafta onaylama işaretine basıyorum. Eminim. Bu kadar basit. Şimdi kontrol edelim. Bunu alta aldım. Geldim bilgisayarıma. Hemen hop dört yüz altmış beş gigabayt oldu. yüz on üç gigabaytlardaydı yanlış anımsamıyorsam. Bunu da kapattım. Disk yönetimine geleyim tekrar. Açtım abi. Bak burada ayrılmamış alan vardı. O gitmiş artık. Hepsi tek bir diske dönmüş. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.